Tanrıların insanları sevdiğine dair anlatılan her hikaye gizlenmiş bir gerçekle başlar. Sümerliler İnanna'ya aşkın tanrıçası dediğinde o kelimenin vaat ettiği yıkımın farkında değillerdi. Gökyüzünden yeryüzüne indiğinde bir lütuf sanıldı. Onun gelişiyle topraklar yeşerdi, bedenler arzuyla tanıştı. Onun adına krallar taç giydi. Onun adına şehirler kuruldu. Fakat bu yükseliş bir kalbin ritmi gibi değildi. Daha çok yaklaşan her şeyi kendine çeken, hızlandıran ve sonunda paramparça eden bir kütle çekimi gibiydi. Bu onun yasasıydı. İnanna'nın dokunduğu her şey önce görkemle büyür, sonra sessizce kendi içine çökerdi. Aşkı bir sığınak değildi, bir sınavdı. Bir duygu değil, bir seçimdi. Seçilenler yükselir, seçilmeyenler silinirdi. Ve bu kararın verildiği yerde merhamet bulunmazdı. Dumuzi'ye duyduğu sevgi bir masal gibi anlatıldı. Ama kimse asıl sebebi söylemedi. Tanrıçanın sevdiği adam, yer altına yas tutmadığı için değil, yeterince itaat etmediği için gönderildi. Onun düzeninde aşk bir karşılık beklemezdi. Mutlak bir teslimiyet beklerdi. Krallar, tanrıçayla kutsal evlilik törenleri düzenlerken halk bunu ilahi bir lütuf saydı. Oysa bu, gücün görünmez perdelerinden sadece bir tanesiydi. Her törenin ardından toprak biraz daha sertleşti, insanlar biraz daha yoruldu, savaşlar başladı ve şehirler usulca harabeye döndü. O aşkın süresi dolduğunda geriye bereket değil, yalnızca enkaz kalırdı. Zaman geçti, Sümerlerin yerini Akadlar aldı. İnanna'ya artık İştar diyorlardı. İsim değişti ama özü aynı kaldı. Yalnızca her şeyin hızı arttı. Aşk daha ani, ceza daha keskindi. İştar sevdiğini kutsamazdı. Ona olan adanmışlığını ölçerdi. Bu sınavı geçemeyenler yalnızca reddedilmezdi. Varlıklarıyla beraber yok edilirlerdi. Şehirler haritalardan değil, hafızanın kendisinden silinirdi. İşte bu yüzden mitler onu anlatırken adını sadece sevgiyle anmadı. O, aynı anda hem doğuran hem de yok eden bir güçtü. Çünkü güce karışmış bir aşk merhamet doğurmaz, itaat doğurur. İnsanlık ise bu ayrımı görmeyi reddetti. İnanna'nın yer altına inişi bir fedakarlık hikayesi değildi, bir uyarıydı. Ölüler diyarına girerken o bile tacını, asasını, bütün unvanlarını kapıda bırakmak zorunda kalmıştı. En büyük güç bile karanlığın önünde çıplak kalırdı. Geri döndüğünde düzeni yeniden kurmak için bir bedel istedi. Bu bedel asla soyut olmadı. Her defasında bir can, bir kral, bir şehir, bazen de bir medeniyet oldu. Denge ancak bir şeyin feda edilmesiyle kurulurdu. Onun hikayesi bu yüzden binlerce yıl sonra bile anlatılır. Çünkü bu hikaye tanrılarla ilgili değildir.
İnanana'nın varlığı bize tanrıların ne olduğunu değil, insanın neyi anlamamakta direndiğini gösterir. Güce duyduğumuz hayranlığı sevgi sandığımızı ve her çöküşün ardından kendimize aynı soruyu sorduğumuzu gösterir. Belki bu defa farklı olur. Oysa cevap hiç değişmemiştir. Sadece biz onu duymak istememişizdir.